Play-off müsabakalarına kalarak şampiyonluk iddiasını burada sürdüren Düzcespor, Perşembe günü deplasmanda 68 Aksarayspor'la karşılaşacak. Bu zorlu mücadele öncesi Belediye Başkanı Faruk Özlü takımı Şıralık Spor Kompleksinde ziyaret ederek futbolculara moral verdi. Şampiyonluk yarışında artık son maçlar olduğunu dile getiren Özlü, futbolculara 68 Aksarayspor maçı ve şampiyonluk için ayrı ayrı prim sözü verdi. Play-off müsabakaları ile ilgili açıklamalarda bulunan Başkan Özlü, “Sizlerin Düzcespor'u şampiyon yapacağına gönülden inanıyorum. Önce Aksaray maçını alın gelin, daha sonra da şampiyon olun” dedi.
Perşembe günü bir önemli maçınız var. Ve ondan sonra da sanıyorum 3 maç kalıyor. Topu topu 4 maç var. Sizden şampiyonluk bekliyoruz. Sizden şampiyonluk bekliyoruz. O yüzden buraya geldim. Arkanızdayım, yanınızdayım. Perşembe günkü maçı alın, gelin. Direkt bana gelin. Elimden geleni yapacağım. Bana rakam söyletmeyin.
Hı.
Perşembe günü maçı alın, gelin. Ve hatta daha ilerisini söyleyeyim.
Nerelere kadar?
Şampiyon olun, bana gelin.
Evet.
Oldu mu? Daha fazla bir şey söylemeyeyim. Rakam telaffuz etmeyeyim. Ama sizin için iyi şeyler yapacağım. Söz.
Düzcespor Başkanı Gökhan Kapoğlu da “Bizler yönetim, teknik kadro ve futbolcular olarak şampiyonluğa kenetlendik” dedi.
Futbolcu kardeşlerimizin bu şehri ve sizi mahcup etmeyeceğini, bizleri mahcup etmeyeceğini onların adına eminim ve onlara her türlü kefilim. Allah'ın izniyle bu şampiyonluğu kaldıracaklar. Sayın Bakanım ve bu şehir sizin şampiyonluğunuzu hiçbir zaman sizin için hakkınızı mağdur etmeyeceği için ben burada her türlü şeyim, desteğim. Sayın Bakanımıza sonsuz teşekkür ederim. Başarılar dileriz. Allah yolunuzu açık etsin.